e, ee, sorum neden e, bütün kadın arkadaşlarımız tek tip? Ah severim ben güzelliğine. Çok çok güzel değil mi maşallah? Tek tip derken e, kimin kiminin saçı kiminin sarışın. E, nurları benziyor birbirine. Yani o yüzlerindeki aydınlık ışık benziyor. Eee Zaten ümmet benzer yani, Allah ayette siz bir ümmetsiniz diyor. Mesela kuşlar bir ümmet, onlar hepsi birbirine benziyor. Evet. Müslümanlar da bir ümmettir, birbirine benzer. Ee, ha, makyaj modelleri açısından diyor olabilirler. Ee, koyu makyaj, kadının güzelliğini en iyi ortaya çıkaran makyajdır. Diyor ki ben makyaja gerek duymam doğallıkla yanılmayayım. Geçenlerde bir model hanım vardı, hatta yüzündeki o bakımsızlığın iyi olacağını Habik erkek çocuğu gibi oluyor. Yani ben makyaj sahne gördüm yani. Gerçekten hiç yakışmıyor. Ama makyajla çok güzel tam bir kadın görünümü elde ediyor. E, makyajlarını benzediğini iddia edebilirler. O doğru. üç yaşa bir ama makyajlarda çok ciddi bir farklılık olmaz zaten. Makyajlar birbirine benzer. Nurları benziyordur. Onu kastediyor olabilir. E, hepsi çünkü insancıl, e, güzel, nurlu yüz bak kendisi de çok nurlu yüzü. E, sen nasıl nurluysan onlar da nurlular. E, benzer yani o nasiye benzerliği müminlerin hepsinde var. Mesela Hz. Ali bir resmi var biliyorsunuz yayınlanıyor. Hz. Hasan resmine bakın aynısı, Hüseyin aynı. Bütün sülale, 12 imamın tamamı birbirine benzer. Hepsi aynıdır, yani yüksek kaşlı, koyu kaşlıdırlar, e, çoğu yeşil gözlüdür Ehl-i Beyt, evet. Hazreti Ali'nin esni. Kendi yeşil gözlüydü Hazreti Ali'nin, ben de dedeme çekmişim, yeşil göz oradan geliyor bizde de. Mesela bu, benim dekolteye pek yanaşmayan kız arkadaşlarım var, onlar da birbirine benziyor. <laughs> yani bak ben göstersene resmi. Mesela evet. evet, bak onlar hepsi ki yani bak buradaki arkadaşlarım en az 30 yıllık arkadaşlarım yani, 30 ve 35 yıllık. Evet. E, ama ortak bir nur var hepsinde dikkat ederseniz. <laughs> bir kardeşten diyorlar bir sorduklarında hep birbirinize benziyorsunuz diyorlar. Nurlarındaki benzerlikten kaynaklanıyor. Yani en az 20 yıllık arkadaşlar oradakiler 20. Ortalama 30 yıl. 38 yıllık arkadaşlarım da var. Gürlek 40 yıllık. Evet. Maşallah. Maşallah. O zamanlar 20 yaşında falan genç kızdılar. tanıştığımızda. Hazreti Ali Hasan Hüseyin'in resimleri var mı sende şey? Evet. Hazreti Ali. Hazreti Hüseyin. Tam tarife göre çizilmiş resimler Bak hepsi birbirine benziyor, görüyor musun? Evet. Yani birinin diğerini ayırt etmek adeta mümkün değil. Yani ümmet olmaktan kaynaklanan bir özellik. Evet.